Şimdi de Dünya Türklüğü'nün lideri, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Alparslan Türkeş Beyefendi ve Genel Başkanımız sizlere hitap edeceklerdir.
Çok muhterem Nurdağlı vatandaşlarım. Hepinizi konuşmaya başlarken hiçbir ayrım yapmaksızın bütün Nurdağlı vatandaşlarımı en derin sevgi, saygıyla selamlıyorum. Muhterem vatandaşlarım, halka hizmet, hakka hizmettir. Onun için belediye seçimlerini çok önemli sayıyoruz çünkü belediyeler halkımıza hizmet eden, en yakından hizmet eden demokratik kuruluşlardır. 27 Mart 1994'te bütün Türkiye'mizde olduğu gibi sizin güzel ilçeniz Nurdağ'ımızda da belediye seçimleri yapılacaktır.